Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Naz ablamla kutudan ne çıkarsa bil challenge oynuyoruz. Etrafımdakileri tanıtayım. Bu benim en çok sevdiğim ayıcım. Bu benim deniz kızı Barbie'm. Ve bununla da gözlerimi bağlayacağız gördüğünüz gibi. Bu mu? Ay nerede? Bu mu?
Hı hı.
Krem.
Değil.
Diş macunu.
Evet.
Woo! Ama kabul edelim. Ş- şey birazcık benziyordu kreme.
Yani tabii ki evet benziyordu.
Ah, direkt bildim. Limon. Limon bu. Hmm. Arkadaşlar harika gidiyorum bu limon. Pıs pıs. Gördüğünüz gibi. Limoncuk. Arkadaşlar diğer nesnemiz. Ne bu ya? Değişik bir şey. Ee, ceviz kırma aleti.
Hayır.
Parfüm.
Evet.
Parfüm bu. Arkadaşlar bilmeyenleriniz için söylüyorum. Naz abluşun saçları turuncu. Turuncu olması doğal bir şey. Yani zaten turuncuydu. Boya değil. Şimdi yeni eşyamız burada gördüğünüz gibi. Ay bu ne? Elime battı. Böyle gördüğünüz gibi ne bu? İyi de ben bunu bil- bilmiyorum. Çıkan bir şey değil. Ne bu?
Tadına bak.
Neden tadına bak diyorsun? Yiyecek miyim?
<laughs> Belki anlarsın. Gözünü güzel kapat.
Güzel kapalı zaten.
Evet. Bilemedin mi?
Bekle. Düşünüyorum. Bitki bir şey olabilir mi? Bitki gibi.
Bilmiyorum.
Pas.
<laughs>
Bilemedim.
Bu yapay bitkiydi.
Yapay bitki mi? Yuh sana da be! Ne yapıyorsun? Bunu nereden bileyim?
Bana ne bileceksin?
Al buyur. Bilemedim zaten. Bu ne?
Getir.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni nesnemiz. Çanta. Şöyle çantalar oluyor ya ondan.
<laughs> Hayır.
Aa, şapka.
Evet.
Şapka anladım. Şuralarından anladım. Şurasından anladım. Şapka arkadaşlar, size şapka uzatıyorum. Vu, vu, vu. Şapka selamı. <laughs> Al bakayım burada. Benim şapkalarımdan biri mi?
Evet.
Tamam. Şumbur. Arkadaşlar yeni nesnemiz.
Bunu direkt anladı. Direkt anladım bunu.
<laughs> Ne?
Ee, adını pek bilmiyorum.
Neyde kullanılıyor onu söyle. Belki çıkarırız.
Hmm. Hmm. Şöyle diyeyim arkadaşlar, siz biliyorsunuzdur. Anne her zaman kullanır bu şeyi. Anne şöyle kullandığı şeyi. Ya adını söylemesem de olur yani.
<laughs> Hayır söyle.
Ama adını bilmiyorum.
Zehra ama videodasın.
Adını bilmiyorum bir kere.
Nasıl bilmiyorsun?
Tesbih mi?
<laughs> Evet.
Tamamdır. Arkadaşlar sıradaki eşyamızdayız. Anahtarlık.
Değil.
Ne bu ya? Kafalı bir şey bir geliyor bana. Daha önce hiç görmediğim bir şeydir.
Yani tahmin yürütebilirsin aslında bir tarafını tutarak.
Yani ne diyeyim?
Evet, o kısmını düşünerek bir şeyler yürüt.
Burası top gibi. Buradaki şeylerini anlamadım. Çok değişik bir şey. Ee, ne olabilir? Anahtarlık değilmiş. Süs. Çanta süsü.
Yok. on saniyen kaldı.
Pas.
Çay süzgeciydi ve sen bunu bilemedin.
Yok artık. Çok zor.
Hep kolay şeyler mi olacaktı?
Arkadaşlar size çay şey yapıyorum bakın.
Ne?
Bılık bılık bılık. Alın size çay, bardağımız da yok çayımız da. Lum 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 lum. Bakın ben çay oldum. Çay süzgeci var çünkü başımda.
<laughs>
Arkadaşlar espri yaptım. Aa saçım takıldı.
Takıldı mı?
Arkadaşlar diğer nesnemiz böyle göstereyim. Çok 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 merak ediyorum. Bu ne bu ya? Anladım, turuncu kayısı, yani kuru kayısı bu.
Evet.
Yememe hiç gerek yok.
Bir kere ısır ne olur.
Ah, istemiyorum. Çok küçük ısırdım. Kabuldür. Arkadaşlar sıradaki nesnemiz. Bu ne? Ah! Bu ne? Koptu. Yok, anlamadım. Ne bu? Hmm, ne desem? Kağıt. Yok, kağıt olamaz. Maske.
Evet.
Tamam, maske. Arkadaşlar korunuyorum.
Neyden?
Koronavirüsten. Arkadaşlar yeni nesnemiz yemek. Böyle bakın. Ne bu ya?
Galiba bildim bir şey. Tadı falan güzel. Bunu bilmiyorum herhalde. Ama yok bilmiyorum.
Emin misin?
Kuru yemiş.
Evet. Denebilir öyle, evet.
Kuru yemiş. Kuru yemiş bu galiba.
Ama hangisi?
Hangisi bilmiyorum ama kuru yemiş.
Onu ben de biliyorum. Hangisi ama?
Hmm. Fıstık.
Hayır.
Yani fıstık gibi olana.
Hangisi?
Böyle sanki kafa şeklindeymiş gibi olan, ten renginde gibi olan.
Aa, adını söylemezsen kabul edemem.
Ama adını bilmiyorum.
Bana ne?
Fıstık.
Değil.
Fındık.
Evet.
Videomuz buraya kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.
Hazır mısın?
Hazırım. Let's go. Cımbır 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 cımbır.
Gel.
Gittim ben, bittim ben. Hallerim halim halilerim halilerim halim halilerim halim.
Ne diyorsun?
Türkçe kayıyor. Çıldırıcıyım. Cimle bitiyor artık. Cim. Çıldırıcıyım.
Düzgün otur.
Doğru söylüyorsun. Her zaman saçma sapan oturuyorum ama bacağım kaçınıyor. Hadi ama sen de. Çok uzun sürdü. Ne yapıyorsun? Naz abloş. Gülüşünü duydum, buradasın. Eh, ağzım ekşidi, al şunu. Bılır bılır. İşte geliyor özel harekat. Arkadaşlar. Hamur açıyoruz ve merdane. Hadi Naz abloş al. Naz abloş. Alo. Naz abloş.
Açma.
Naz abloş al şunu. Can. Arkadaşlar kolonyamız. Bu kolonyayı BİM'den yedi liraya alabilirsiniz. Ve koronavirüsten korunmak için çok güzel. Gördüğünüz gibi elime sürüyorum. Çok önemli bir şey. Evinize biri geldiğinde mutlaka eline kolonya dökün. Hadi Naz abla al. Birazcık daha dökeyim dur.
Oh mis.
Ellerim benim, canım benim, canım benim. Ya ama ki ama bunun adını bilmiyorum. Ama adını bilmiyorum Bana ne? Ablamın sorduğu üç tane şey. Aa!